Dünyanın en lüks hapishaneleriyle tanışmaya hazır mısınız? Bugün ultra zengin suçluların kaldığı lüks hapishanelerden bahsedeceğiz. Gelin vakit kaybetmeden şaşırtıcı hapishane gerçeklerinden bahsedeceğimiz videomuza geçelim. bir. Pondok Bambu Hapishanesi, Endonezya. Pondok Bambu Hapishanesi, Endonezya'nın diğer hapishanelerinden tamamen farklı bir profile sahip ve ülkenin en prestijli hapishanesi olarak kabul ediliyor. Her hücresinde buzdolabı, klima, koltuk takımı ve hatta karaoke makinesi gibi konfor unsurları bulunuyor. Endonezya'nın ekonomik durumu göz önüne alındığında Pondok Bambu kesinlikle yaşanacak en iyi yerler arasında sayılıyor. Fakir bir ülke olan Endonezya'da bazı kişilerin bu hapishanede daha iyi bir yaşam sürmek için suç işlediği düşünülüyor. iki. Sollentuna Hapishanesi, İsveç. Sollentuna Hapishanesi her köşesi güvenlik kameralarıyla izlenen modern bir yaşam alanı sunuyor. Her hücre özel bir banyo ve tuvaletle donatılmış. Böylece mahkumlar ev konforunu aratmayacak bir deneyim yaşıyorlar. Hapishanede ayrıca tüm mahkumların ortak kullanımına açık bir spor salonu mevcut. Spor yaptıktan sonra mahkumlar özel banyolarında rahatça duş alabilir ve kendi pişirdikleri yemeklerin tadını çıkarırken televizyonlarında istedikleri programları izleyebilirler. Adeta evlerindeymiş gibi bir rahatlık ve özgürlük sunan bu ortamda gardiyanlar da mahkumlara büyük bir hoşgörü ve rahatlıkla yaklaşıyor. Peki daha önce böylesine rahat bir hapishane görmüş müydünüz? Eğer görmediyseniz videomuzda daha birçok lüks hapishaneyi keşfetme şansınız olacak. üç. Justice Center, Avusturya. Avusturyalı mimar Joseph Hohensen'in tasarladığı bu hapishane dışarıdan bakıldığında lüks bir apartmanı andırıyor. Avusturya'da yer alan Justice Center adlı hapishanenin girişinde uluslararası sözleşmelerin onuncu maddesi yer alıyor. Bu madde özgürlüklerinden mahrum bırakılan kişilere insanca ve doğuştan sahip oldukları onura saygı gösterilerek davranılmalıdır, diyor. Justice Center bu ilkeye tam anlamıyla uygun şekilde dizayn edilmiş. Mahkumlara özel odalar, banyolar ve balkonlar sunan bu hapishanede mahkumlar odalar arasında serbestçe dolaşabiliyor. Ayrıca bu lüks hapishanede bir spor salonu ve basketbol sahası da mevcut. Sizce suçluların barındığı hapishanelerin bu denli rahat ve özgür bir ortam sunması uygun mu? dört. Halden Hapishanesi, Norveç. Norveç'in Halden kasabasının yetmiş beş kilometre uzağında yer alan Halden Hapishanesi, otuz hektarlık bir alana yayılmış bir yapı olarak dikkat çekiyor.
Ancak burası sıradan bir hapishane değil, dört yıldızlı bir otelin konforunu sunan bir yer. Halden hapishanesinin dış kısmı betonarme yerine tuğladan yapılmış. İçeri adım atanları ise Norveçli sanatçı Dolkun eserleri karşılıyor. Hapishanede gardiyanlar ve mahkumlar iç içe geçmiş bir şekilde vakit geçiriyor. Oyun oynuyor, televizyon izliyor ve sohbet ediyorlar. Mahkumların kendilerini geliştirmeleri için her şey düşünülmüş. Seramik atölyesinden müzik odasına, ses kayıt stüdyosundan çeşitli atölyelere kadar birçok imkan sunulmuş. Ayrıca günlük haberleri takip edebilecekleri okuma alanları ve yemek pişirebilecekleri mutfaklar da mevcut. Mahkumların odaları otel odasından farksız. Her hücrede televizyon, bilgisayar ve internet bulunuyor. Dış mekanlar da özenle düzenlenmiş. Her şey mahkumların daha verimli bir şekilde rehabilite olabilmesi için tasarlanmış. Yöneticiler mahkumların spor yapmalarını, sağlık hizmetlerinden faydalanmalarını, sosyal aktivitelerde bulunmalarını ve okumalarını teşvik ediyorlar. Bu yaklaşımın başarılı olduğu görülüyor. Çünkü Norveç'te tahliye olduktan sonra tekrar hapse girme oranı yalnızca yüzde yirmi. Ayrıca Norveç'te suç oranı oldukça düşük ve şu an hapishanelerde üç bin üç yüz suçlu bulunuyor. beş. Bastoy Hapishanesi, Norveç. Bu görüntüler bir tatil köyüne ait değil, yine Norveç'te bulunan başka bir hapishaneye ait. Bu hapishane yaklaşık seksen bina, yollar, sahil bölgesi, kültürel peyzaj, futbol sahası, tarım alanları ve ormanlarla küçük bir yerel köy görünümünde düzenlenmiş. Hapishanenin işlevlerine ek olarak burada bir dükkan, kütüphane, bilgi bürosu, sağlık hizmetleri, kilise, okul, rıhtım, feribot hizmeti ve tesisler için bir deniz feneri bulunuyor. Norveç'in bir adasında yer alan Bastoy Hapishanesi, tecavüzcülerden katillere kadar birçok ağır suçluyu barındırıyor. Şu anda Bastoy Hapishanesi'nde toplam yüz on beş mahkum bulunuyor. Suçluların tek görevi sabah sekiz buçuktan öğlen on beş otuza kadar kendilerine verilen işleri yapmak. Geri kalan zamanı balık tutarak, tenis oynayarak, at binerek veya teraslarında güneşlenerek geçiriyorlar. Ayrıca kazandıkları parayı yerel bir markette harcama imkanına sahipler. altı. Otago Hapishanesi, Yeni Zelanda. Bu hapishaneye bir fabrika demek daha doğru olur. Çünkü içinde hafif mühendislik, tarım ve aşçılık gibi rehabilitasyon amaçlı kurslar sunuluyor ve bu alanlarda üretim yapılıyor. Diğer hapishanelere göre daha sıkı bir denetim altında olan Otago Hapishanesi'nin hücreleri mütevazı bir evin konforunu yansıtıyor. Hapishanenin çevresi ise elektrikli tellerle korunuyor ve ayrıca mikrodalga sensörleriyle cep telefonu jammerları da bulunuyor.
yedi. Addiewell Hapishanesi, İskoçya. Güney İskoçya'da bulunan bu hapishane bir eğitim merkezi gibi işlev görüyor. Haftada kırk saat meslek eğitimi alan mahkumlar hapishaneden çıktıktan sonra normal hayata uyum sağlamak için hazırlanıyorlar. Hapishanedeki yaşam alanları da videomuzdaki diğer lüks hapishaneler gibi son derece modern ve gelişmiş. sekiz. Cebu Hapishanesi, Filipinler. Videomuzda belki de en dikkat çekici hapishaneyi tanıtacağız. Filipinler'deki Cebu Hapishanesi'nde mahkumlar dans ediyor. Cebu Hapishanesi'ndeki mahkumlar sergiledikleri etkileyici dans gösterileriyle dünya çapında tanınıyorlar. Günlerinin büyük bir kısmını şarkı söyleyerek ve dans ederek geçiren mahkumlara Filipin hükümeti ve hapishane yönetimi tam destek veriyor. Dans performanslarının videoları internet üzerinde milyonlarca kez izleniyor. Hapishane binası lüks olmasa da bugün kaç kişinin dans etmek isteyip istemediğini sorgulamak gereksiz olabilir. dokuz. Suomenlinna Hapishanesi, Finlandiya. Suomenlinna Hapishanesi bir ada hapishanesi olarak dikkat çekiyor. Duvarlar yerine mahkumlar adada serbestçe dolaşabiliyorlar. Ayrıca hücrelerde değil, evlerde yaşıyorlar. Mahkumlar toprakla ilgilenip ekip biçiyor ve akşamları birbirlerinin evlerinde keyifli vakitler geçiriyorlar. Gerçekten alışılmadık bir hapishane modeli, değil mi? on. San Pedro Hapishanesi, Bolivya. San Pedro Hapishanesi sivil güçlerden ziyade polis memurları tarafından korunuyor. Gardiyanlar yalnızca mahkumların hapishanede tutulmasıyla ilgileniyor. Diğer hapishanelerden farklı olarak mahkumlar kendi hücrelerini seçebiliyorlar. Eğer maddi durumları iyi ise özel banyo, mutfak ve kablolu televizyon bulunan La Posta adlı özel bölgede yaşıyorlar. Bu tür hücrelerin fiyatı yaklaşık bin beş yüz bin sekiz yüz Bolivya Bolivianosu arasında değişiyor. Zengin mahkumlar üç katlı ve spa küveti içeren lüks hücreleri de satın alabiliyorlar. Videomuzun sonuna geldik ve dünyanın en lüks ve modern hapishanelerini inceledik. Sizce suçluların tutulduğu hapishanelerin bu kadar özgür ve rahat olması uygun mu? Dünyanın dört bir yanındaki bu lüks hapishaneleri hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşmayı unutmayın.